Seninle nereye geldik şimdi? Alışverişe mi geldik?
Evet.
Sepetini de taktı koluna. Bakayım o ne? Bakalım. Bu neymiş? Kirpik yapıştırıcısı. Sana göre bir şey değil. <laughs> Evet, bunu bırakabilirsin. Biz şimdi ilerlere doğru gidelim. Çocuk bölümüne. Sana orada bir şeyler bakalım, olur mu? Takabildin mi?
Hayır.
Ha? Ne almak istiyorsun sen? Ama bunlar hiç sana göre şey. Bunlar kirpik yapıştırıcısı, tırnak cilası, o tarz şeyler var burada. Tırnak yapıştırıcıları, kirpikler.
Bu kaç şeyi?
Evet, kirpikler. Bunlar hiç sana göre uygun şeyler değil.
Bunlar ne?
Onlar da tırnak. Tırnakları olmayanlar tırnak takıyor. Ya da öyle güzel olmasını isteyenler. Bak burada böyle tırnaklar. Değil mi? Bunlar bize de uygun değil. Biz gidelim mi kendi yerimize?
Bunlar kızlar mı için?
Evet, bunlar kızlar takıyor. Evet.
Sen mi kız?
Çocuk reyonuna gitmek ister misin?
Hayır.
Neden?
Karnım acıkmadı ama.
Çocuk... <laughs> Hayır. Çocuklar için orada şampuan.
Aa, burada yetişebiliyorum.
Evet, yetişebilirsin artık, sen büyüdün tabii. Şu taraftan gidelim mi? Bak şurası boş.
Aha.
Bu taraftan gidelim.
Bebekler ama küçük bebek.
Ay, bebekler yetişemiyor. Evet, büyükler yetişebiliyor. Senin gibi 4 yaşında olacak. Büyük olacak değil mi? Evet. Aa işte bak sen. Senin reyonuna geldik, gördün mü?
Hı hı.
Hı. Hı. Neler lazım şimdi sana?
Bunlar.
Ha, dalil mi lazım?
Hı hı.
O zaman koy sepete. Aferin. Şimdi başka? Islak mendil alman gerekiyor. Islak mendiller burada. Gel bakalım al. Evet, onu da al. Çok güzel. Şimdi ilerleyelim.
Banyo var.
Banyolar mı?
Hayır, boyu boy.
Bonibon mu? Ama bonibonu marketten alırız. Buradan almayalım. Ama orada kasaya gitme, en son alırız o zaman. Gel. Tamam, gel. Hadi gel bakalım. Oh, sepeti de doldu maşallah. Başka bir şey lazım mı sana? İhtiyacın var mı?
Evet.
Ha, bak şurada kokular, boyalar var. Ben de boyalara baksam mı acaba? Hangi saçı beğendin? Bak bakayım şuradaki saçlara. Hangi renk güzel? Hangisinden yapayım ben sana? Bak şurada saçlar var.
Bu siyah.
Bak, bak, bak şu siyah. Bak bu saçlar var. Bak değişik değişik yukarı bak. Değişik değişik renkler var. Hangisinden boyayayım saçlarımı?
Bu beyazdan.
Beyaz mı?
Hı hı.
Sarı mı yapayım yani buradaki gibi?
Hı hı.
Ama ben sarı saçlı değilim ki. Bak benim saçlarım kumral. Böyle kalmasın o saçlarım. Bak.
Anne bak erkekler için.
Evet, erkekler için de boya varmış burada. Çok ilginç. Evet. Başka bir şeye ihtiyacın var mı sen?
Hı hı.
Nelere bakıyorsun? İnceliyor musun bunları?
Hı hı.
Belki ileride saç boyarsın değil mi sarı?
Bunu istiyorum.
<laughs> Ay kızı. Kızıl saç çok güzel. Çok güzel gözüküyor. Hadi gel şu tarafa doğru gidelim.
Hı hı.
Hadi gel gel.
Bu kız değil.
Evet ya, bu kız ne? Kırmızı kafalı olmuş. İşte ay şurada çantalar falan var.
Kırmızı kapı.
Acaba burada kediler için bir şey var mı?
Aa, benim için boya.
Bu ne? Hayır, onlar senin için değil. Onlar bak saçları sabitliyor. Senin saçların bak özgür. Özgür birisin sen. Gel.
Onlar da ne? Bu Kızlar mı içiyorlar?
Yok, erkekler de kullanabiliyor onu, kızlar da kullanabiliyor ama senin şu an öyle bir şeye ihtiyacın yok.
Bu ne?
O da saçları sabitlemek için jöle. Saç jölesi.
O zaman ne alalım?
Bilmem. Gel şu tarafa doğru gidelim. Gel. Gel bakalım.
Aa, burada şeyler var.
Ay çantalar var. Çok güzel değil mi?
Hı hı.
Harika çantalar. Ay bak baksana Sarp. Peluş peluş. Çok güzel. Süngerler de var artık burada. Deterjanlar. Artık burada bunlar da mı satılıyor?
Bu da var.
Aa, temizlik bezleri. Evet. Burası temizlik bölümü galiba. Değil mi?
Hı hı. Burada kız menü.
Evet bak burada da parfümler. Aa baksana burada da takılar var.
Kolye mi?
Kolye var, bilezik var. Evet.
Anne ben kolye almak.
Ama o kolye hiç sana uygun değil ki. Ne biçim? Çok fazla şangır şungur. Sana daha basit şeyler almak lazım.
O zaman müzik al.
Boncuk gibi. O da küpe. Onlar küpe.
Ben küpe sevmem.
Takamadım. Bence de. Kulaklarımızda çünkü değil mi? Delik yok.
Bu.
Aa, sağ.
Annem.
Bakalım bu ne? Bu yüzük evet. Ama çok kötü rengi değil mi? Hiç bize de uygun değil.
Hı hı.
Çocuklar için uygun değil. Bak çocuklar için bunlar var ama bu da kız çocuklar için pembeli.
Aa, bunu alalım.
Kime?
Bana.
Hoşuna mı gitti?
Hı hı, boşuna gitti.
İyi tamam artık bence alışverişi sonlandıralım. Baba dışarıda üşüyecek. Bizi bekliyor ablayla beraber.
Hı hı.
Gidelim mi artık?
Hı hı.
Hadi bakalım kasaya.
Bak.
Evet ablaları düzeltiyor. Hadi kasaya yürü.